Herkese merhaba. Beaulis'in Zipit serisinin 4 adet rengini tanıtacağım size. Mat ruj sevenler toplansınlar buraya. Hadi bakalım o zaman. Öncelikle en açık tonu olan Silence, yani 106 numaradan başlıyoruz. İkincisi Nude Peach. Bu benim en çok kullandığım, numarası ise 116. Güzelliğini görüyor musunuz? Geldik üçüncüsüne. Kaşmir, yani 511 numarası. Bu diğer en çok kullandığım rengi. Bundan hatta yedekli kullanıyorum diyebilirim. Güzelliğini görüyor musunuz? Bu benim en çok kullandığım rengi. Çok güzel duruyor. Bu dördüncü rengimiz Rust yani. Bunun güzelliğini görüyor musunuz? Ben biraz kötü sürdüm ama olsun. Bu beşinci rujumuz Poison Apple. Numarası ise 303. Açık bir kırmızı. Bundan iki tur sürmekte fayda var. Güzelliğini görüyor musunuz? Beaulis bizimle. Sizin favoriniz hangisi oldu? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.